E, iki tane yapımız var dediğim gibi, kütük ve panel. Şimdi biraz paneli e, içeride gezerek e, size anlatalım. Çatıda kullandığımız malzeme, en üstteki malzememiz kenet. E, metal kenet diyoruz biz buna. Birbirine geçme sistemli. Çok modern duruyor. Özellikle kar alan bölgelerde, bol yağış alan bölgelerde tercih sebebi. Aynı zamanda çok dekoratif. Genellikle bunun üç tane rengi var. Ama biz genellikle hep R A L yedi bin on altı antrasit gri kullanıyoruz. Bizim evlerimize çok yakışıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu cephe bitti. Ahşap sidinglerimiz de bitti. Kaplamalarımız. İçerideki konstrüksiyonu birazdan göstereceğim. Dış cephe kaplamamızda gene ahşap e, siding diyoruz. Ahşap siding kaplamamız var. Bunları yine dışarıda boyadık. Ondan sonra çaktık. Ben genellikle videolarımda her zaman anlatıyorum. E, bunları her zaman dışarıda boyayıp çakacaksınız. Çünkü ahşap çalışan bir malzeme olduğu için zamanla çalışmalardan kaynaklı burada boyamadığınız yerler ortaya çıkabilir. Hepsini boyarsanız, biz hatta dört tarafını boyuyoruz. Yani bunun görünmeyen yüzeyleri de bir kat koruma için uzun ömürlü açısından e, boyanıp öyle çakılıyor. İçeride ise detayımız görmüş olduğunuz gibi ahşap sidingimiz, karkasımız. Bu karkasın arasında bir izolasyonumuz daha var. Nem bariyerimiz, bütün evimiz kaplandı. İçeride baktığınız zaman konstrüksiyon. Konstrüksiyonun içerisi izolasyon malzemesi doldurulup artık son kaplama olan alçıpanlarımız kaplanacak. Bu bazı projelerde müşterilerimiz bazı duvarları ahşap kaplama, bazı duvarları alçıpan üzeri alçı boya, bazıları bazı duvarları taş kaplama da yapabiliyor.